<laughs> Abi acıyor. <laughs> Yemin ederim acıyor. Abi. Merhaba arkadaşlar, yeni bölümden hepinize merhabalar. Bugün favelada yaşayan bir arkadaşımın yanına gidiyorum. Bana dövme yapacak arkadaşlar. Hayatımdaki ilk dövmeyi yapacak. Elime yapacağım. Evet. Burası bu arada favelanın girişi arkadaşlar. Bu da favelanın hemen çıkışındaki Ipanema plajı arkadaşlar. Ipanema ta şu uca kadar gidiyor. Bu uçtan dönüyor, Copacabana'ya bağlanıyor abi. Şu karşıda gördüğünüz İsa heykeli. Jesus Cruz. Neyse arkadaşlar, gidelim, size göstereceğim. Burada biraz dolanıyorum. Çok da güvenli değil buralar. Tenha yerler. Gideyim ben hadi. Böyle bir yer. Yağmur geliyor yemin ediyorum ya. Bak. Bugün hava yağmurluydu zaten. Aha da geliyor. Evet. Arkadaşlar bu gördüğünüz Sheraton. Favelanın girişindeyim şimdi de. Buradayız. Tırsıyorum abi ya. Vallahi tırsıyorum. Geçen o küçücük aynadan adam benim video çektiğimi gördü. Tırsıyorum o yüzden. Ana geliyor şimdi. Sizi onunla tanıştırayım ben. Normalde plajda oturacaktık ama yağmur geldiği için eve çıkacağız abi. Arkadaşlar hostele geldik. Daha önce buraya gelmiştik ama bunu görmemiştim. Şimdi bir şut çekeceğim. Tam golümü attım. Şuraya bak ya. <laughs> Hostelin arkasında böyle bir yer var. Bileydim gelip oynardım ya. Neyse. Aa. Burayı biliyorsunuz favela videosundan buraya gelmiştik. Hatırlıyorsanız şurada bir konuşma yapmıştım. Şu balkonda.
Evet. Geldik abi, buradayız. Geçen kaldığımız yerde şurası. Şurası bak. Şu arada gözüküyor. Hadi oturalım.
Which hand do you want? This one?
I think this one is better. <laughs>
So we are going to start drawing here to see.
Aha.
You want this one? Where do we do this?
Evet abi. İlk tattoomu yapıyorum. Normalde en ağrılı yere yapıyorum. Şu an ana bizim arkadaşımız abi. Say hi. <laughs>
You like it?
Yeah, I like. Okay. It's cool.
Okay, what else? The star? Like. <laughs>
Can you show me? My name? No. Oh, this one is good. I like this one.
Okay, we can do also that.
Okay.
We have to borrow this because, well,
Yeah, you can make like this.
see.
Yeah, this one is like, it's okay.
See.
Do you want? I have pen.
This one is supposed to be working.
Okay, let's check. Maybe you can use this one. This one and this one.
Okay, maybe this one, but I'm going to try with this one first.
This one, okay. Okay.
We are going to do in this hand, no?
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Where do you want this?
Yeah.
Where it was?
I don't know. You can make whatever you want. I'm okay. Really, I'm okay.
Mm-hmm.
Yeah, okay.
Costa disso?
I love it.
You like it?
Yeah, I like it.
No, you can tell me everything, like what do you like the most and the least.
No, I like it. No, it's okay.
I don't like this line.
You don't like it?
<laughs>
Okay. Evet arkadaşlar, hayatımdaki ilk dövmeyi yapıyorum.
This is these 4 points, it means the 4 elements in nature.
Four elements, right?
See,
Okay.
what else do we do?
And you turn back to California or?
I don't know.
You don't know. <laughs>
Because the work there is super bad.
Abi, her iki elime çalışıyorlar.
Yeah, it's good.
What do you fuck with that?
It's okay. What do you think? You don't like it?
I don't know. You have to like it.
Yeah, I like it. It's good. Yeah, really. <laughs>
<laughs> You're gonna hide this all your fucking life. Look at it a lot. At all.
No, I like it.
A lot.
Yeah.
See?
Yeah. Okay.
I will take this. Not that crazy, babies. You are super crazy people. I like it more like this.
Okay.
It's not. No, no.
No. <laughs> Look at it. You don't like it? No.
Oh.
Oh, look.
¿Qué? Whoa. What do you think?
Yeah, I think it's okay. It's good.
You think everything is okay?
Eu
Yeah, it's good.
<laughs>
acho que uma linha aqui, ó. Uma linha reta.
Perfect.
Me gusta.
Venga, vamos a fazer. Wow. Muito trabalho, né?
Começa fazendo essas, ó.
And these ones is gonna be painful.
Really? It's okay.
Qual que ele quer começar?
We. <laughs>
One, two, three. Início.
Which one do you have the Você tem as agulhas? Oh, já fervi.
Mesa tá preparada.
I boiled it.
Okay.
Which one do you want to start with?
I don't know which one is the paint too much.
The more painful?
Yeah, which one? This one?
All of this.
Really? Okay, <laughs> whatever. <laughs>
Esta es la nueva.
Let's try. <laughs>
Qual que ele quer começar?
Okay.
Peguei pra você já.
No sé. Hostia puta.
Muito bom.
Mm?
Vai gritar.
Really? Do you have a smoke?
<laughs> No, weed is worse.
We? No.
Weed make more painful everything.
Really? <laughs>
Ele sabe que isso aí é pra vida toda, né?
Eh?
Ele sabe que é pra vida toda isso, né? Se ele acha que a gente tá fazendo rena?
Eu não sei por que estou fazendo isso, baby.
Arkadaşlar, hayatımdaki ilk dövmemi yapıyorum.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power.
Evet. Arkadaşlar şimdi ilk iğneyi batıracak. Kendi yüzümü çekmek istiyorum.
Let's fucking start.
Okay. Wow. God damn. Abi acıyor. <laughs> Yemin ederim acıyor.
You can say me bad things.
Ah. <laughs>
I understand it.
Ah. Yeah, okay. I'm okay. I'm okay. I'm not crying.
Yes.
Fala pra ele agora não se mexer muito.
Abi yemin ederim çok acıyor.
Fala pra ele agora depois não se mexer muito pra não.
Evet ama bunun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Şu an saat 4 abi. Vallahi acıyor. 4. Abi de... <laughs> Tamam, ben daha fazla konuşamayacağım arkadaşlar. İzleyin.
Scarred, I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built.
Uma tatu. One.
First one, first one, first tattoo, baby.
Yeah, first touch.
Ah! This is so crazy.
Thank you so much. Yeah.
This is so crazy.
<laughs>
We are so crazy.
Bu bölüm gerçekten acıttı. Ben iyiyim abi, ben iyiyim. Ben iyiyim. Ağlamayacağım. Vallahi ağlamayacağım. <laughs> Yeah, it's very pain.
It's super painful, this part.
Yeah.
<laughs> I know because of Luca, because Luca is not that quiet as you. Luca started like, ah, puta! <laughs> Wow. Look at that. It's beautiful. The light.
Arkadaşlar şuraya bakın diyeceğim. Bu arada ben acı çekiyorum.
Oh, no.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Abi şuraya bak ya. Hava kapandı bir anda. Oh. It's back. Oh, we need to.
Yes, let's move.
Oh, do you remember? <laughs>
Oh shit! <laughs> I didn't remember that.
Okay.
In the Amazonia, I was like 2 weeks with a family that lives from make coffee, and the boys, bueno, the kids hasn't got teeth already.
Mm-hmm.
Like has like only small black teeth because of the sugar in the coffee.
Oh, really?
They were all day drinking coffee.
All day.
Okay, this one is done.
And using sugar.
What do you think?
I love it. Yeah, I love it.
The first
E aí, como está?
we did is it? Is it?
Dói muito?
Yeah. <laughs> So beautiful. Oh. You say you like it? No.
No, he said like it's painful.
Oh, no. <laughs> Okay. Arkadaşlar şuradaki ne olduğunu görenler yoruma yazsın. Videonun sonunda göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim size oradaki ne olduğunu.
It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.
Okay.
Ah, you have the fucking hand tattoo.
Tatu! Dolor?
<laughs> Now look.
Muito bom. Aquela? Muito bom.
Photo, and you have to wash the hand to full, like to try to get this out.
Okay. Okay. And try.
Meu Deus.
Arkadaşlar bir ara verdik. Şuradaki manzaraya bakın. Abi hayatımdaki gördüğüm en güzel bulutlar, en güzel havayı Brezilya'da gördüm abi. Ve akşamları arkadaşlar hava kararmıyor ya. Ya hava kararmıyordan kastım bulut var ya, bulutlar hep şu bak şu tarzda bak şöyle. Hep böyle bir sanki hava böyle açıkmış gibi böyle bir şey, böyle tam böyle kararmıyor bir şey. Ama yine de yıldızları falan görebiliyorsunuz yani. Şuradan bulutlara bakar mısınız abi? Az önce hiçbir şey gözükmüyorken şimdi her şey gözüküyor ya. Havaya bak. Bugün de yola çıkacaktık sözde. İyi ki de çıkmamışız yani. İyi ki de çıkmamışız abi. Neyse benim şimdi elimi yıkamam lazım. <laughs> I'm scared. <laughs> Me too.
I was super scared for a moment, like it's already healing that fast?
<laughs> Me too. <laughs>
No.
Me too, me too. Let's check.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Size bir şey göstereyim dedim. Hafızam dolmak üzere, o yüzden hemen göstereyim. Evet arkadaşlar. Buraya bir Türk arkadaşımız gelmiş. Buraya bayrağı asmış. Burada surfboardlarımız var. <laughs> Var derken bizim değil arkadaşlar, benim değil. Benim dönmem gerekecek. Daha devam ediyor, daha yapmaya devam ediyor. Öteki elime geçtim. En son size göstereceğim neler yaptığımı. Evet. Favelanın içindeyim. Nasıl döneceğim diye <laughs> çok merak ediyorum ya gerçekten. <laughs> Hadi bakalım.
Be a slave, I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity.
Thank you so much. Thank you.
You're going to remember me all your life.
Oliver, bro, fuck you. <laughs> Okay, I'm washing hand and then show the guys. Okay.
Uh-huh. Mm-hmm. A ver, let's see.
<laughs> Okay.
I want to see it.
É um triângulo, né?
A ver, eu quero esse ver. Tá bom. Uau, você pulou muito forte. Oh, tá.
Amazing. Fala pra ele agora não ficar raspando a mão assim. Pronto.
Okay. Let the show the guys. Abi bak. Bu dört elementi simgeliyor, tamam mı? Bu şimşek bir bok değil.
This
<laughs> Abi bu özel, tamam mı? Bunu biz tasarladık. Bunu da biz tasarladık. Böyle bir şey yoktu zaten. Kendimiz bulduk, yaptık. Ve bu da şimşek falan işte, neyse işte yaptık abi böyle. Bitirdik. Tek seferde bu kadar yaptım. What's the name?
handbook.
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 Handpoke. Handpoke. Abi handpoke.
Technique.
Yöntemin adı handpoke yöntemiyle yapıyorlarmış abi. Bu normalde acı veren bir yöntem. Bunu kullanmamamız gerekiyormuş. Yani kullanan kullanıyor da yani ilk seferde ilk dövmemi ve en acı veren yere yapmamı ve en acı veren yöntemle yapmama ne diyorsunuz abi? Tam bir delilik. <laughs> Thank you so much, Anna. Thank you too. I love it.
It looks super good.
Thank you so much.
<laughs> Oh no, amo!
<laughs>
I love it. I love it, seriously. The colors, yes.
Really? Like I have to.
Sua cara.
<laughs>
<laughs>
Ah, thank you.
Muito obrigada.
<laughs>
Ay, qué loco.
Thank you too. Thank you so much.
I'm going to make you a photo.
Okay, let's take a photo.
Cachorro embaixo.
It's here. It's here. Maybe I can close.
Like this.
Thank you. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi.
¿Vamos para Banco? ¿Para Mercado?
Şimdi faveladan çıkacağım, eve gideceğim.
Bom, também.
O yüzden burada şey yapmak biraz yine benim için tehlikeli. O yüzden buradan videoyu kapatacağım. Arkadaşlar dövme yaptık. Dövmelerim hakkında yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ya da işte <laughs> fikirlerinizi söyleyin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Guys, say ciao ciao.
Ciao!
Tchau.
We love you, Rafa.
Yağmur geliyor. Abi. Karta para yükleyecektim. 6 liram vardı. Hepsini verdik.
Concluir.
Şimdi parayı geri verecek. Ne oldu anlamadım ya. Şuraya bak.
Aí tira a boletinha, tira a boletinha porque ele mostra o pai. E aí pronto, aí dá pra ele. Ó.
Yeah, but I not have money. No?
Thanks.
<laughs> Thank you so much.
No problem.
Muito obrigado. <laughs> Thank you so much. Abi. Abla verdi ya. Bütün param gitti. 13 lira yüklediler ya. Yemin ediyorum. <laughs> Nereye gideceğiz şimdi? Buradaki güvenlik var ya, hiç yardımcı olmuyor ya. 6.50. Hatırlıyor musunuz? 5 lira bastı. 5.90 alıyordu. Oğlum Brezilya halkı çok hayırsever ya. Vallahi.